Ünsüzlerle ilgili ses olaylarıyla devam ediyoruz. Ünsüzlerle ilgili ses olaylarında ilk göreceğimiz konu türeme, yani ünsüz türemesi. Ünsüz türemesi sözcüğün özgün biçiminde bulunmayan bir ünsüzün sonradan çeşitli seslik nedenlerle ortaya çıkması olayıdır. Bu ses olayı söz başında, söz içinde çoğunlukla görülür. Söz sonunda şu ana kadar ancak birleşik sözcüklerde ilk sözcüğün sonunda olursa olur. Bu anlamda bakacak olduğumuzda tarihi olarak bugün söz içinde özellikle örneğin kılıç ifadesinin kılınç olması, yani araya ne girmesi söz içidir. Tarihi olarak yine bakacak olduğumuzda bugün biz vurmak diyoruz ama eski Türkçesi bunun urmak biçiminde, yani V'si yok. Bu anlamda ur ifadesinin önüne V'nin geliyor olması söz başında bir ünsüz türemesidir. Günümüz Türkçesinde özellikle ünsüz türemesi diyecek olduğumuzda özellikle yabancı kelimeler için söz konusu olan şu örnekler bizim için belirleyicidir. Örneğin af kelimesi affet deyince birleşince birinci sözcüğün sonunda F, affet diyecek olduğunuzda iki tane F olunca ünsüz türemesi olarak karşımıza çıkar. Bunun asıl sebebi orijinalinde, yani örneğin Arapçasında aslında sözcük zaten çift F'lidir. Türkçe'de söz sonunda aynı tipten iki tane sözcük ses olmayınca ünsüz biz bir tanesini atıyoruz. Af ifadesini Türkçe'ye getirince af, ama ünlüyle başlayan bir ek getirecek olduğumuzda o ünsüz tekrar ortaya çıkıyor. Affetmek biçiminde çift fiili. Dolayısıyla buna da biz ünsüz türemesi adını veriyoruz. Yine aynı şekilde sözcüğün orijinalinde yoktur. Örneğin zayıf diyecek olduğunuzda farklı yabancı kelimede olan iki tane ünlü yan yana iken biz Türkçe'de söyleyiş kolaylığı, en az çaba yasası dolayısıyla zayıf kelimesini zayıf şeklinde araya bir tane y koyarak bu şekilde ünsüz türetebiliyoruz. Onun haricinde yine tartışmalı konulardan bir tanesi kaynaştırma harfleri acaba ünsüz türemesi sayılır mı? Bu konuya değinmek gerekirse bunun içinde şu ana kadar ÖSYM'nin sorduğu Y ünsüzü türeme olarak alınmıştır. Yani S, Ş ve N'nin soru olarak sorulma olasılığı çok azdır ünsüz türemesi şeklinde. Tartışmalı bir konudur.
S işte iyelik ekinin kendisine aittir. N işte yine zamir nesinin kendisidir. İyelik eklerinden sonra ortaya çıkar. Ş zaten aslında orijinalinde bu şekilde bir türeme özelliğine sahip değil tartışmaları vardır. Ama Y ünsüzü ünsüz türemesi olarak alınabilir. Dolayısıyla bunu gördüğümüzde iki ünlü arasında fazladan gördüğümüz Y ünsüz türemesi özelliğindedir. Ünsüzlerle ilgili ses olaylarında bir konumuz daha ünsüz düşmesidir. Düşme dediğimizde nedir? Sözcüğü oluşturan ünsüzlerden birinin herhangi bir seslik nedenle veya nedensiz olarak kaybolması olayıdır. Yani ortada bir şey var normalde ama sonradan ortadan kayboluyor. Bunu tarihsel olarak ya da seslerin birbirini etkilemesi olarak ya da çeşitli şekillerde söyleyişten kaynaklı olarak görebilmekteyiz. Dolayısıyla bu anlamda bakacak olduğumuzda bugün biz ölü diyoruz ama çok heceli sözcüklerin sonunda eski Türkçe'de bir G vardı. Ölük şeklindeydi yani. Bu ölük ifadesini biz şu an nasıl kullanıyoruz? Ölü biçimiyle kullanıyoruz. Ölük ifadesinin ölü diye kullanılması esasında söz sonunda bir düşmeye işaret eder. Söz içinde örneğin eklerin başında eski Türkçe'de bir G vardır. Yani biz bugün kazanmak diyoruz. Eski Türkler buna kazganmak diyormuş. Bugün kazanmak deyince o G'yi düşürmüş oluyoruz. Yani tarihi olarak yine düşen bir tane ünsüzdür. Ünsüz düşmesi olarak alınabilir. Bunu sana nasıl sorar böyle bir şey olacak olduğunda? Kazganmak eşittir ya da ok işareti kazan olmuşsa burada gerçekleşen ses olayı nedir diye sorabilir en fazla. Onun haricinde bugün ünsüz düşmesi diyecek olduğumuzda çağdaş dil bilgisi kitaplarında karşımıza çıkan özellikle K düşmesidir. Nasıl? Özellikle dikkat edelim. Daha doğrusu kelimeyi köküne ekine ayırdığımızda ortaya çıkar. Biz ufacık diyoruz. Ufacık kelimesini köküne ekine ayıracak olduğumuzda dikkat edin, ufa diyemezsiniz. İlla ki bu kelimenin kökünü ufak olarak bulursunuz. Dolayısıyla nerede o K? Düşmüş vaziyette. Neden düştü? Eklenme sırasında düştü. Yani ufak ifadesi cık ekini alınca üstüne K'sini düşürdü. O zaman bu ses olayının adı nedir? Ünsüz düşmesidir şeklinde gönül rahatlığıyla bu şekilde ele alabiliriz. Bazen de başka dillerden ödünçlenen ya da kopyalanan kelimelerde ünsüz düşmesini görebiliyoruz. Örneğin bunların içerisinde hamal diyoruz ama orijinalinde kelime hammal biçimindedir. Dolayısıyla oradaki M düşmüştür. O zaman bu da bir ünsüz düşmesi olayıdır.
Bir diğer ses olayımız göçüşme. Göçüşme ya da diğer adıyla yer değiştirme olayı aslında iki tane sesin birbiriyle yer değiştirmesidir aynı sözcük içinde. Aynı sözcük içerisinde iki sesin birbiriyle yer değiştirmesi ki çoğunlukla söyleyişte, konuşma dilinde karşımıza çıkan bir husustur bu. Biz buna göçüşme ya da metatez ya da yer değiştirme adını veriyoruz. Halk dilinde çokça rastladığımız ekşi, eşki gibi ifadeler, yağmur, yamgur şeklindeki ifadeler, toprak, torpak şeklinde söyleyişler demek ki göçüşmeyi işaret eder. Kısaca iki tane sesin yer değiştirmesi olayıdır. Gelelim benzeşme ses olayına. Diğer adıyla asimilasyon. Ünsüz benzeşmesi. Bir sözcükteki ünsüzlerin oluşum noktası nitelik veya nicelik bakımından birbirine benzemesi olayıdır. Ünsüzlerdeki ötümsüzleşme, ötümlüleşme, süreklileşme, süreksizleşme, genişleşme, dudaksızlaşma gibi birçok ünsüz bu ses olaylarından kaynaklı olarak birbirini etkileyebilir. Burada aslında şuna dikkat edeceğiz. Bir ses baskın gelerek kendisinden sonra gelen ya da kendisinden önce gelen bir sesi kendine benzetme olayına gider. Benzeşme tam da burada ortaya çıkar. Bir ses kendisinden sonra gelen sesi eğer etkileyip kendine benzetirse bu anlamda ilerleyici benzeşme olur. Bir ses kendinden önce gelen sesi kendine benzetme yoluna giderse o halde gerileyici benzeşme söz konusu olur. Ki en belirleyici ifadelerimiz benzeşme için budur. İlerleyici ya da gerileyici olması. Örneğin Türkçe'de yaptı diyecek olduğumuzda dili geçmiş zaman yani d'li biçimiyle gelir. Yaptı ifadesinin yaptı olmasının sebebi nedir? Yani D'nin T'ye dönmesinin sebebi nedir? Dikkat ederseniz yap ifadesindeki P sert bir ünsüzdür. Yani ötümsüz bir ünsüzdür. Peki dili geçmiş zamanındaki D yumuşak bir ünsüzdür. O zaman P ne diyor kendisinden sonra gelen D'ye? Diyor ki sen git, sana benzeyen, pardon bana benzeyen ötümsüz olan bir T var. O gelsin diyor. Dolayısıyla kendi niteliğindeki olanı kabul ediyor. P kendisinden sonra gelen D'yi bu anlamda T'ye çevirip benzeştiriyor. O zaman ilerleyici benzeşme olmuş oldu.
Gerileyici benzeşmenin mantığını kavrayacak olduğumuzda şu aklımıza gelsin. Örneğin canbaz diyecek olduğunuzda ki kelimenin orijinali canbaz biçimindedir. Yani N ile B yan yanadır. Peki N'nin özelliklerine şöyle bir bakalım. Nedir N? Aslında diş eti ünsüzüdür, genizsildir. Doğru mu? Doğru. Peki B'nin özelliğine bakacak olduğumuzda çift dudak ünsüzüdür. Çift dudak B diyecek olduğumuzda. N, N diş eti ünsüzüdür. Peki nasıl değişiyor? Dikkat edin, canbaz ifadesi cambaz oluyor. Nasıl oluyor? Aslında burada B devreye giriyor. B diyor ki ben çift dudak ünsüzüyüm diyor. B şeklinde çıkarım ortaya. Peki sen benim komşum olan ne? Sen nasıl bir ünsüzsün? Diş eti ünsüzüsün. Ne yapalım o zaman? Sen git, senin çift dudaklı bir halin var. O da M. Dolayısıyla sen git, çift dudak olan M gelsin diyor. Yani B kendinden önce gelen N'yi M'ye, yani çift dudağa, yani kendisine benzeştiriyor. Dikkat edin, bir ses kendinden önce gelen sesi değiştirme yoluna gidiyor. O zaman gerileyici benzeşme dediğimiz olay ortaya çıkıyor. Bu anlamda benzeşmeler işte bulundukları konuma göre farklı isimler alabilirler. Çok çok önemli değildir ama ne olur ne olmaz diye bilmemiz gereken bir konudur. Benzeşmeler şu isimlerle karşımıza çıkabilir. A. Yarı benzeşme. Bir sözcükte yan yana veya aralıklı olarak bulunan seslerden birinin ötekini boğumlanma özelliklerinden bir veya ikisi bakımından, yani kısmen kendisine benzetme olayıdır. Örneğin az önce bahsettiğimiz canbaz ya da cambaz olayı bu anlamda kendi içerisinde bir yarı benzeşme olayıdır. Burada şuna dikkat edelim, yarı benzeştirme muhabbetinde tutup da canbaz ifadesindeki neyi cabbaz yapmıyor. Yani neyi doğrudan B'ye çevirmiyor. Onun benzeri olan ama çift dudak olan M'ye çeviriyor. Ama kendi sınıfına ait olan bir şeyi çeviriyor. Doğrudan kendisine çevirmiyor. Eğer doğrudan kendisine çevirirse, cabbaz yapsaydı tam benzeşme olurdu. Bu anlamda kendi sınıfından birisine getirince biz buna yarı benzeşme adını veriyoruz. Tam benzeşme dediğimiz olay ne? Bir sözcükte yan yana veya aralıklı olarak bulunan seslerden birini diğerini boğumlanma noktası veya niteliği bakımından tam olarak kendisine benzetmesi olayıdır. Az önce dedim ya, örneğin canbaz, cabbaz olsaydı bu anlamda tam benzeşme olurdu.
Tam benzeşme çoğunlukla günlük dilde, söyleyişte yani konuşma dilinde karşımıza çıkar. Örneğin gitsin ifadesi hızlıca konuştuğunuzda gitsin şeklinde diye çıkabilir. Bu anlamda dikkat edin, gitsin ifadesindeki T tam olarak neye döndü? Komşuluğundaki S'ye komple döndü. O zaman bu bir tam benzeşme özelliğidir. Yakın benzeşme ses yan yana gerçekleşirse özellikle, ki tam benzeşme yakın benzeşmeyi de beraberinde getirebilir. Yani çok ayrı şeyler değildir. Bu anlamda eczacı, eczacı diyecek olduğunuzda, işte diyelim ki iğne, inne diyecek olduğunuzda ki arada özellikle bir ünsüz düşürerek birbirine yaklaştırma olayı da söz konusudur burada dikkat ederseniz. Bu anlamda yakın benzeşme diyoruz. Bu şekildeki benzeşmeler yakın benzeşmeler olarak karşımıza çıkar. Bir ses kendisinden çok sonra gelen, yani araya diyelim ki birkaç tane ses harf girdi ve ama ona rağmen daha sonra gelen o sesi etkileme yoluna giderse biz buna uzak benzeşme adını veriyoruz. Şemsiye diyecek olduğumuzda ki normal bir söyleyiştir. Ama şemsiye diyenler var. Burada uzak benzeşme gerçekleşmiştir. Nasıl gerçekleşmiştir? Şöyle düşünelim. Ş, M, C diyecek olduğunuzda dikkat edin. E ve M'yi atlıyor. Çok sonrasındaki S'yi Ş'ye çeviriyor. Yani iki harf ya da iki ses sonrasında gelen bir sesi kendine benzeştirirse o zaman uzak benzeşme dediğimiz olay gerçekleşir. İlerleyici ve gerileyici benzeşmeyi biraz, biraz önce açıklamıştık. Demiştik ki ilerleyici benzeşme bir ses kendisinden sonra gelen sesi etkilerse, örneğin şemsiye, şemsiye diyecek olduğunuzda ş kendisinden sonra gelen s'yi etkiledi. Bu da bir ilerleyici benzeşmedir. Yani bir ses kendisinden sonrasını etkilerse ilerleyici, bir ses kendinden önce gelen ifadeyi etkileyecek olursa gerileyici benzeşme adını alır. Bir diğer ses olayımız ise aykırılaşmadır. Aykırılaşma. Lütfen dikkat. Aslında birazcık da benzetmenin tersi gibi düşünebilirsiniz. Yani iki ortak özelliğe, aynı özelliğe sahip olan ya da ortak paydası olan sesin birini bu sefer değiştireceksiniz. Az önce dedik ya, yaptı, yaptı diyecek olduğunuzda T, D, T dönerek kendi özelliklerinde ortak paydada buluşuyorlardı. Aynı sesleri yakalamaya çalışıyorlardı. Bu sefer aslında aynı olan özelliği bozmaya çalışacağız gibi düşünün. Örneğin muşamba diyecek olduğumuzda sonunda çift M var. Yani iki tane M yan yana gelmiş. Ben de çift dudağım, sen de çift dudaksın diyor yanındaki M'ye. Ha, bu anlamda ikimiz de çok güzeliz, uyumluyuz, kafiyeliyiz gibi düşünebilirsin. Ama dil bazen bu şekilde keskin uyumları da kabul etmiyor.
Bunun yerine bir tanesinin özelliğini bozuyor. Örneğin muşamba ifadesindeki M'den bir tanesi gidince, muşamba olunca daha doğrusu, o zaman aykırılaşma gerçekleşir. Peki aykırılaşma dediğin olay illaki iki tane aynı sesten bir tanesinin bozulması olayı mıdır? Hayır. Örneğin tepme diyecek olduğunuzda tepme, P, M'den bahsediyorum. Tepme. Tepme ifadesinde yan yana olan P ve M'nin özelliği nedir? P çift dudak ünsüzü, M çift dudak ünsüzü. Aynı sesler midir? Değildir. Peki nedir? Ortak özellikleri var. Yani P'de M'de ortak bir paydaya sahip. İkisi de çift dudak olması. Dil diyor ki ya bu kadar uyumlu da istemiyorum bazen. Yani çift dudaklar yan yana gelmesin. O zaman ne olsun? Tepme ifadesi tekme olsun. Pardon da P ile K'nin hiçbir alakası var mı? Yok. Ama dil bu şekilde bir dönüşüm de sağlayabiliyor. Dolayısıyla bunun adı aykırılaşma oluyor. Şuna dikkat edeceğiz aykırılaşmada. İlla ki iki ses de aynı olacak. Bunlardan biri bozulacak değil. İki ortak aynı özelliğe sahip olan seslerden bir tanesinin değişmesi olayı bu anlamda aykırılaşma, diğer adıyla başkalaşma olarak karşımıza çıkar. Hece düşmesi denen bir ses olayımız var. Hece düşmesiyle ya da haplolojiyle devam ediyoruz. Hece düşmesi sözcükte birbirinin ardından yer alan ve birbirine benzeyen veya birbiriyle özdeş olan hecelerden birinin ses ve hece tekrarlarını önlemek, vurgusuzluk ve benzeri durumları ortadan kaldırmak amacıyla dilin söyleyişte gerçekleştirdiği bir ses olayıdır. Çoğunlukla yine konuşma dilinde karşımıza çıkan bir ses olayıdır. Hoş, yazı dilinde de aslında görebileceğimiz bir özelliktir. Örneğin başlayayım diyecek olduğunuzda dikkat edin. Başlayayım. Başlayayım diyecek olduğunuzda arka arkaya başlayacak olduğunuzda orada bir ya, y şeklindeki bir benzeşim görürsünüz. Daha doğrusu pardon, başla a, ya, ım. A, ya, ım. Ya bu dil için bayağı bir zorlayıcı bir şey olacaktır. Dolayısıyla ne olması gerekiyor? Başlayayım diye biz konuşma dilinde hemen onu çeviriyoruz. O zaman hecenin bir tanesini biz orada ne yapmış oluyoruz? Komple kaldırmış oluyoruz. İşte o kaldırdığımız hece ve düşürdüğümüz hece, hece düşmesi olarak adlandırılır. Örneğin dirilik diyecek olduğunuzda dirilik, dikkat edin, i var, i var arka arkaya. Dirilik ifadesindeki ikinci i'nin düşürülmesi olayı, yani dirlik diye kısaca ifade edilmesi demek ki bu anlamda bir hece düşmesidir. Burada belirleyici olan ne?
Aslında ya da hece düşmesi diye bunu adlandırmamızın özelliği ne? Birbirine nitelik olarak ya da özellik olarak benzeyen aynı şeylerin tekrar etmesinden kaynaklı olarak oluşursa. Örneğin bir devrim kelimesinde i'nin düşmesi de bu anlamda dikkat ederseniz bir ünlü düşmesidir. Ama biz burada sadece ünlü düşmesinden bahsetmiyoruz. İki tane aynı ünlü arka arkaya geldiğinde söyleyişte bu şekilde bir uyum var. Hatta pardon, bir zorlama var. Biz bu zorlamayı ortadan kaldırıyoruz. O anlamda bir şekilde düşme söz konusu oluyor. Örneğin ilerile ifadesinde ilerlemek deyince i'den kaynaklı olarak ikinci i'yi düşürme yoluna gidiyoruz gibi düşünün. İlla ki yan yana da olmak zorunda değil. Bu anlamda hece düşmesi gerçekleşir mi? Gerçekleşir. İkizleşme. Aslında ikizleşme derken şuna dikkat edin. Burada bir ünsüz türemesi söz konusu. Ama biz neden ikizleşme diyoruz? Çünkü buradaki ayrıcalık şu. Buradaki ayrıcalık şu. Bir ses kendinden doğrudan aynı olan bir sesi bu arada ortaya çıkartıyor. Yani şöyle düşünelim. Biz örneğin elik diyecek olduğumuzda G düşürüyoruz zamanında eli, eli, elli şeklinde ifadesini çift L yapıyoruz. Ana ifadesindeki n'yi çift N yapıyoruz. Dikkat edin, bir sesin aynısı tekrar ortaya çıkıyor. Bir sesin aynısı tekrar ortaya çıkınca aynı zamanda ikizleşme adını alır. Ünsüz türemesi midir? Evet. Ama ayırt edici özelliği nedir? Aynı sesin kendini tekrar etmesi olayıdır. Sonradan ortaya çıkmasıdır. Konuşma dilinde de çokça karşımıza çıkar. Nereye gidiyorsun? Aşağı, aşağı diyecek olduğumuzda orada çift şeklinde ikizleşmelerde konuşma dilinde ortaya çıkar mı? Çıkar. Şuna dikkat edelim. Aslında Türkçe'de çok görülen bir ses olayı değildir. Yani şu an örneğin sadece ana ve anne ve elli kelimesinde çokça karşımıza çıkar. Çoğunlukla özellikle yabancı kelimelerde örneğin affetmek, hissetmek, ünsüz türemeleri de aynı seslerden oluştuğu için bu konuya girer mi? Girer. Ünsüz tekleşmesi ise ikizleşmenin tam tersidir. Aslında özgün söyleyişlerinde ve yazılışlarında ikiz ünsüz bulunan sözcüklerden söyleyişte veya yazılışta bir tanesinin düşmesi olayıdır. Ne demek istedik? Şunu söylemeye çalıştık. Aynı sesten bir tanesini bu sefer kaybediyoruz. Örneğin orijinali edebiyattır, yani çift y'lidir. Ya ne gerek var deyip bir tanesini atıyoruz. O zaman tekleştirmiş oluyoruz. Ya da Fransızcanın kolektif ifadesini dikkat ederseniz çift L'lidir. Collectif diye, yani iki L ile yazılır. Ha, yazım yanlışlarında çokça sorulan bir konudur. Kolektif ifadesini biz tek L şeklinde çevirmişizdir. Şu an tek L ile kullanıyoruz. Biz buna ünsüz tekleşmesi adını veriyoruz.
Ötümleşme ses olayına bakacak olduğumuzda ötümlüleşme, ötümleşmeyi anlayabilmek için ötümlü ötümsüz ayrımını bizim biliyor olmamız gerekiyor. Bir kere hatırlayalım. Ötümsüz ünsüzlerimiz fıstıkçı şahaptı. Peki geriye kalanların hepsi nedir? Ötümlüdür. O zaman fıstıkçı şahap ünsüzlerinden bir tanesi diğerlerinden birine dönerse ötümleşme ses olayı ortaya çıkar. Biz bunu geleneksel dil bilgisi kitaplarında yumuşama olarak gördük. Yumuşama, yani sert olan bir ünsüz yumuşak olan bir ünsüze dönerse bu durumda ötümleşme gerçekleşir. Günümüzde toprak, toprağı diyecek olduğumuzda, kitap, kitabı diyecek olduğumuzda, kurt, kurdu diyecek olduğumuzda dikkat edin, aslında ötümleşme olayı söz konusudur. Hani etimolojik olarak da bakacak olduğumuzda ya da art zamanlı olarak bakacak olduğumuzda günümüzde aslında çok fazla ötümleşme eğiliminin olduğunu da görürüz. Bugün biz gel diye kullanıyoruz ama bunun eski Türkçesi keldir. Yani kelden gel olmuştur. Biz bugün dağ diye kullanıyoruz ama etimolojik olarak bakacak olduğumuzda aslında bu kelime tak biçimindedir. Yani söz başındaki T, D'ye dönmüştür. Yani ötümleşme art zamanlı olabileceği gibi günümüz Türkçesi için ya da klasik yine dil bilgisi kitaplarında da gördüğünüz gibi eş zamanlı olarak karşımıza çıkabilecek olan bir ses olayıdır. Ötümsüzleşme deyince aklımıza ne gelsin? Hemen ötümlü olan ve ötümsüz olan ayrımı gelsin. Ötümsüzlerin fıstıkçı şahap olduğunu biliyoruz. Fıstıkçı şahap ünsüzlerinden bir tanesi bunların dışında kalan ünsüzlerden birine dönecek olduğunda ötümleşme. Eğer ötümlü olan bir ünsüz bu sefer ötümsüz olan bir ünsüze dönerse o zaman ötümsüzleşme gerçekleşir. Örneğin B, Bursa'nın B'si bu anlamda ötümlü mü ötümsüz mü? Ötümlü. B tutup da P'ye dönerse o zaman hangi ses olayı gerçekleşir? Ötümsüzleşme ses olayı gerçekleşir. Örneğin ağaçdan ifadesinde dan ayrılma çıkma haleki D'lidir. Ama Ç'den kaynaklı olarak ya da benzeşmeden kaynaklı olarak ne olur? O da kendine benzer ağaçtan olur. Yani D'nin T olması, D yumuşağının T sertine dönmesi bu anlamda ötümsüzleşme midir? Evet, ötümsüzleşmedir. Bu şekilde bakacak olduğumuzda zaten çok kolay bir ses olayı olduğunu rahatlıkla anlayabiliyoruz. Süreklileşme diyecek olduğumuzda lütfen dikkat. Bunun karşıtını hemen düşünelim. Süreklileşme. Bunun karşıtı süreksizler olur.
Dolayısıyla biz şunu hemen kafamızda uyandıralım. Bir kere süreksiz ünsüzlerimiz hangileridir? B, C, D, G, P, Ç, T, K. Yani bacıdık paçıtık ünsüzleri neydi? Süreksiz ünsüz. Geriye kalan ünsüzlerin hepsi ne olur? O zaman sürekli olur. Bu anlamda B, C, D, G, P, Ç, T, K ünsüzlerinden bir tanesi bunların dışında kalan bir ünsüze dönecek olursa süreklileşme gerçekleşir. Yani şunu hatırlıyoruz. Süreksizler şunlar, sürekliler şunlar. Süreksizler ne demiştik az önce? B, C, D, G, P, Ç, T, K. Ha, demek ki geriye kalanların hepsi sürekli. Ama sürekliler de kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. Bir, akıcı olanlar. İki, sızıcı olanlar. Süreklilerin akıcı olanları hangileridir? L, M, N, Y, R. Limonyar. Geriye kalanların hepsi demek ki sızıcı. Yani şöyle yapıyoruz. Süreksizleri zaten bir kenara attık. Bacıdık paçıtık. Onların süreklilikle alakası yok. Süreklileri kendi içerisinde akıcı ve sızıcı diye ayıracağız ya. Ha, bu anlamda zaten bacıdık ve paçıtık dışında kalacaktı. Akıcılar dedik ki limonyar. L, M, N, Y, R gibi düşünüyoruz. Demek ki geriye kalanların hepsi sızıcı ünsüz olmak zorunda. Buna göre bakacak olduğumuzda örneğin tarihi olarak da karşımıza çıkar. Eb ifadesindeki B ki süreksiz, bacıdık paçıtık dedik. Ev ifadesine dönmesi, B'nin V olması nedir? Bakıyorum sürekli. Peki sürekliler içerisinde hangisi? Limon yer mi? Değil. O zaman akıcı değil. Nedir bu? Sızıcıdır deyip süreklileşme şıklarda ya bunu görürüz ya da sızıcılaşmayı görürüz. Yani süreklileşme içerisinde akıcılaşma ve sızıcılaşma konusunu da görmek ya da bilmek zorundayız. Bu anlamda bakacak olduğumuzda tarihi olarak örneğin adak ifadesinin ayak olması, D'nin Y olması ki önce Z sonra Y'ye döner de bu anlamda bakacak olduğunuzda adak ayak demek ki bir akıcılaşma örneğidir. Süreksizleşme ses olayı ne? Tam tersi olacak. Yani herhangi bir ses bacıdık paçıtık ünsüzlerinden bir tanesine dönecek. Yazımda çokça karşılaştığımız bir olay değil, daha çok söyleyişte ya da konuşma dilinde gördüğümüz bir olaydır. Örneğin ne? Azıcık diyecek olduğunuzda lütfen dikkat, azıcık. Z ifadesi nasıl bir ünsüz? Sürekli mi süreksiz mi? Bir kere bacıdık paçıtık değil Z. Ha, demek ki sürekli. L, M, N, Y, R de değil, yani akıcı da değil. Demek ki sızıcı bir ünsüz. Ama biz konuşma dilinde azıcık ifadesini ne diye kullanıyoruz? Azıcık versene. Acık baksana. Acık. O zaman Z'nin C olması, yani bacıdık paçıdıktan bir tanesine dönmesi olayı ne olmuş olur? Süreksizleşme ses olayı olmuş olur.